Muskaya güvenmek Allah'a güveni unutturur. Allah'a bağlılığı unutturur. Ya şimdi ben bakıyorum. Adam diyor hocam hastayım. Bir hoca bana bir şeyler yazdı, boynumda taşıyorum. Ya şimdi Allah'ın kitabı Kur'an'ı bile muska yaptık ya. Kur'an'daki ayetleri bile muska yapıyoruz, boynumuzda taşıyoruz. Ya şimdi bir doktora gittiniz. Doktor size reçete yazdı. Siz o reçetedeki ilacı almazsanız iyileşmezsiniz. O reçeteyi kaplatıp boynunuza asmakla iyi olmazsınız. Kur'an bir reçetedir. Allah Kur'an reçetesinden ilacınızı alın diyor. Biz Kur'an'ı muska yapıyoruz, boynumuza asıyoruz. Hayır, Kur'an-ı Kerim dahi olsa muska yapıp boyna takmak doğru değildir. Size şah damarınızdan daha yakın Allah var, Allah. Allah Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimede demiyor mu? وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانِ. Ahkaf suresi mi hafız? وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانِ. Biz insanı yarattık diyor Hazreti Allah. وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ. Ona vesvese veren şeyi biliriz. Kaf suresi. Ona vesvese veren şeyi biliriz diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Ben insana şah damarından daha yakınım. Allah muskadan daha yakın sana. Ama şimdi muska yapıyor. Müslüman muskaya inanıyor. Ya muska da boştur ha, size söyleyeyim. Gönlü rahmet istedi o. Ferhat abi de çekiyor, çeksin ya sabır ya Allah. Bu haftanın ganimeti de bu olsun. Köynekçi Yahya abi vardı, Yahya Sema. Halil abi oradan gör, işaret ediyor, Halil abi de tanıyor. Terzilik yapardı. Çok şakacı bir insan. Böyle hocalara takılır, hafızlarla gezer. Baldızı bir gün diyor ki başım ağrıyor, bana bir nuska yaptır. Yahya abi diyor, bacım nuskadan olacak şey değil. Ya sen hocalardan geziysen, Halil Hafız'dan geziysen, Bozey'in oğlu Ahmet'le geziysen, bana bir nuska yaptır baş ağrım için. Yahya abiye yükleniyor, yükleniyor. Yahya abi bir gün pendir almış hal pazarından. O irsaliye kağıdı var. Ya diyor baktım hoca beni sıktı. Gittim diyor irsaliye kağıdını kaplattım. Getirdim dedim as boynuya. Deyip boynuna astı, iyi oldu. Baş ağrısı geçti. Deyi ondan sonra kağıdı sandığa koymuş saklamış. Aradan biraz zaman geçiyor. Komşusu diyor ki başım çok ağrıyor. Ya bende bir kağıt var. Deyi aradı sandığı bulamamış. Yahya abiye gelmiş demiş Allah için komşumun başı ağrıyor. O, o muskadan bir tane daha. E Yahya abi dili durur mu? Demiş dua et pendir zamanı gelsin. O muskadan bir tane daha yaptırım size.